Merhaba. Geçen gün e, size Martı kitabından birkaç sayfa paylaşmıştım. Bu benim ikinci okuyuşumdu aslında. E, biraz daha sindirdim e, ve bazı şeyleri düşünme olanağına sahip oldum. Sınırlarımı düşündüm, seçimlerimi biraz daha fazla düşündüm ve bu sabah bir e, yazı yazdım. Bu yazıyı sizlere okumak istiyorum. Bugüne kadar bilinçli yaşamadım. Ne demek istiyorum? Konuştuklarımın, düşündüklerimin, duygularımın, inançlarımın, eylemlerimin ve kaderimin bilincinde değildim. Bunların bana verilmiş olan muhteşem armağanlar olduğunu bilmiyordum. Bunların bana bu dünyadaki cennetlerimin ya da cehennemlerimin kapılarının anahtarı olduğunu bilmiyordum. Hayatla akmadım hiç. Hep hayata karşı kürek çektim. Yoruldum. Çok yoruldum. Sen de yoruldun mu? Peki hayat ve insanlar mı yordu beni? Bu soruya geçmişte evet derdim. Şimdi hayır diyorum. Ben yordum kendimi. Bilinçsizce yaşadığım ve hayatımı aslında her an yaptığım seçimlerle şekillendirdiğimi bilmediğim için ben yordum kendimi. Kendi hakkıma girdim. Nasıl? Kelimelerimle yükler yükledim kendime. Bana verilen bu muhteşem armağanı sağa sola özensizce yağdırdım. Kendimi ve pek çok insanı farkında olmadan yargıladım, eleştirdim, yadırgadım. Yaşam alanımı sınavlarla doldurdum. Silah demek hoşuma gitmiyor ama büyüklüğünü ve gücünü ifade edebilmek için bu kelimeyi kullanacağım. Düşüncelerim benim en büyük silahımmış. Ben onları kontrol altına almayı düşünmedim hiç. Duygularım, bu dünyadaki yaratım yeteneğim ve bu alelade kullandığım kelimelerim, sağa sola savurduğum düşüncelerim ve heba olan yeteneğim, duygularım ile oluşturduğum kaderim. Şimdi şikayet etmeye, hele hele o güzel yaradanımı suçlamaya hakkım var mı benim? Ben anladım ki yok. Hayatımın çok büyük kısmını ben yazdım, ben oynadım, sorumluluk benim. Nokta. İlk başta bir tokat yiyor insan. Değişik olay ya da insanlarla bu farkındalık tokadı geliyor insana. Ben bu tokadı yiyeli bir sene oldu. Bence her sene kutlamam gereken bir tarih. O günden bugüne geçirdiğim zaman hem zaman zaman çok sancılı oldu, hem çok gözü yaşlı oldu, hem de farkındalık ve hayret dolu ama hayatımın en güzel dönemi oldu inanın.
Ben artık her anımın bir seçim olduğunu idrak ettim. Ve ben seçiyorum artık. Neyi seçiyorum? Kelimelerimi, düşüncelerimi, duygularımı seçiyorum. Neye inanacağımı bilmeyi seçiyorum. Ben kaderimi seçiyorum. Ben alelade yaşamayı bırakıyorum. Ben özenli bir yaşamı seçiyorum. Çünkü hem Yüce Yaradan hem de onun seçimi olan ben bu seçimi hak ediyorum. Ya siz? Elif Yersel sevgiler.